Deutsche Welle Bonn stüdyolarından iyi akşamlar, D W Haber'e hoş geldiniz. Pandora belgelerinde Rönesans Holding'in vergi cennetlerine iki yüz on milyon dolar aktarması offshore hesapları gündeme taşıdı. Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın raporları Türkiye'de şüpheli işlemlerin beş yıl öncesine göre ciddi artış kaydettiğini gösteriyor. Peki bu işlemlerin üzerine neden gidilemiyor ve vergi cennetleri neden açıklanmıyor? Kanser hastası Ayşe Özdoğan'ın tutuklanması cezaevindeki ağır hastaların durumunu bir kez daha tartışmaya açtı. Cezaevinde kanser tedavisi mümkün mü? Türkiye'de pandemi koşullarında yüz yüze eğitimde bir ay geride kaldı. Öğrenci Veli Derneği'ne göre yüz elli beş bin öğrenci eğitime devam edemedi. Ve Eylül ayında enflasyon son otuz ayın zirvesine çıktı. Ekonomistlere göre enflasyon düşme eğiliminde değil, yeni zamlar kapıda. Pandora belgelerinde Rönesans Holding'in vergi cennetlerine iki yüz on milyon dolar aktarması tartışılmaya devam ediyor. Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın raporu da Türkiye'de geçen yıl şüpheli işlemlerin beş yıl öncesine göre yüzde yüz elli altı oranında arttığını gösteriyor. H D P'li Garo Paylan, Hazine ve Maliye Bakanlığı'nı harekete geçmeye çağırdı. Peki şüpheli işlemlerin üzerine neden gidilemiyor ve vergi cennetleri neden açıklanmıyor?
Pandora'nın kutusu açıldı ve Pandora'nın kutusundan bütün dünyada ve Türkiye'de küçük bir azınlığın nasıl servetlerini o ülkelerden kaçırıp vergi, vergi cennetlerine götürdüğü ortaya çıktı.
Pandora belgelerine göre kamudan milyarlarca liralık ihale alan Rönesans Holding vergi cennetlerine iki yüz on milyon dolar aktardı. Tartışmalar sürerken gözler konuya ilişkin Türkiye'de soruşturma başlatılıp başlatılmayacağına çevrildi. Ekonomiden sorumlu H D P eş genel başkan yardımcısı Paylan, Hazine ve Maliye Bakanı Elvan'ın yanıtlaması istemiyle soru önergesi vererek konuyu meclis gündemine taşıdı. Paylan, önergesinde iddialarla ilgili Mali Suçları Araştırma Kurulu'nu göreve çağıracak mısınız diye sordu. Peki MASAK'ın Türkiye'den vergi cennetlerine aktarılan milyonlarca doları araştırma yetkisi var mı?
Elbette araştırma yapma yetkisi var. Mali Suçları Araştırma Biriminin bir araştırma yapma yetkisi var ama, ama en büyük sorunumuz şu. Türkiye, ülkemiz iki bin altı yılında bir yasa çıkardı ve vergi cennetlerine para götürenler yüzde otuz vergi ödeyeceklerdi. Ama on beş on altı yıl geçti üzerinden, Erdoğan hala bu vergi cennetlerini tanımlamadı. Bu yüzden de yurt dışındaki vergi cennetlerine para kaçıranlar şunu söylüyorlar, mevzuata uygun arkadaş diyorlar.
Paylan, vergi cennetlerine gönderilen paraların kaynağının araştırılması gerektiği çağrısında bulundu.
Bunlar helal yoldan mı, kanuni yoldan mı kazanıldı? Nereden bulundu bu paralar? İki, bu paralar nereye gidiyor?
Ve yurt dışında vergi cennetlerine niye bu paralar kaçırılıyor? Bunların et, etkili bir şekilde soruşturulması gerekiyor.
Ne savcılığın, ne MASAK'ın, ne de meclisin harekete geçtiğini belirten Paylan, bu soruşturmaların önünün iktidar tarafından kesildiğini iddia etti.
Çünkü bütün bu müteahhitler sarayın müteahhitleri. Sarayın müteahhitlerine düşünün ki şehir hastaneleri beş liraya yapılacakken beş bin liraya yapılıyor. on misli, yirmi misli fiyatları ihale ediliyor. Bu arada biz bir yolsuzluk çarkı olduğunu düşünüyoruz. Düşünün ki kendine yakın müteahhitlerin etkin vergilendirilmesini istemeyen bir sonuç olarak yürütmemiz, bir cumhurbaşkanımız var. Bu da etkin bir şekilde zenginlerin vergilendirmesinin önüne geçiyor. Vergi yükü yine yoksulların sırtına kalıyor.
Öte yandan Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın iki bin yirmi yılı faaliyet raporu, geçen yıl suç gelirlerinin aklanması konulu şüpheli işlem bildirimlerinin sayısının beş yıl öncesine göre yüzde yüz elli altı oranında arttığını gösterdi. iki bin yirmide şüpheli işlem bildirim sayısı iki yüz otuz yedi bine yükseldi. Hakkında şüpheli işlem bildirimi yapılan kişi sayısı da üç yüz elli altı bin kişi olarak kayıtlara geçti. Ayrıca MASAK'a adli makamlardan on bir bin iki yüz altmış altı araştırma talebi geldi. MASAK, iki bin yirmide suçtan kaynaklanan mal varlığı değerlerinin aklanması iddiasıyla ilgili olarak yüz seksen yedi kişi hakkında suç duyurusunda bulundu. Rapora göre geçen yıl yüz otuz yedi ülke Türkiye'den mali suçlara ilişkin sekiz yüz yirmi sekiz bilgi talebinde bulundu. MASAK ise otuz altı ülkeden yüz elli bir konuda yardım istedi.
Türkiye'de cezaevlerinde yüzlerce hasta tutuklu ve hükümlü var. Ama durumu en kritik olanlar kanser gibi ağır hastalığı olanlar. Son evre kanser hastası Ayşe Özdoğan'ın hastalığına rağmen tutuklanması da bir kez daha ağır hasta mahpusları gündeme taşıdı. Peki cezaevlerindeki kanser hastaları nasıl tedavi görüyor? Ne gibi sorunlar yaşanıyor?
E, şimdi temel sorunlardan birisi e, bir kanser hastasının çok düzenli olarak tedaviye gitmesi ve her tedaviye gidip e, döndüğünde on dört gün karantinada kalması.
Cezaevlerindeki insan hakları ihlallerini önlemeyi amaçlayan Ceza İnfaz Sisteminde Sivil Toplum Derneği Koordinatörü Korkut, kanser vakalarıyla ilgili şu sıkıntıları dile getiriyor.
Kanser ya da ciddi bir hastalığı olan fakat e, sürekli tecritte kalmayı göze alamadığı için e, tedavilerine devam ettirmek istemeyen e, hastaların olduğunu maalesef görüyoruz.
Yaklaşık üç aydır içinde bulunduğum sağlık sıkıntılarından dolayı
Cezaevlerindeki kanser vakaları sinüs kanseri olan Ayşe Özdoğan'la birlikte yeniden gündeme geldi. Adli Tıp Kurumu Özdoğan'ın kanserinde metastaza yani yayılmaya rastlanmadığı için cezasının infazına cezaevinde devam edilebileceğine karar verdi. Berivan Korkut ise adli tıpla birlikte tam teşekküllü hastanelerin heyet raporlarının da infaz ertelemede kabul edilmesi gerektiğini söylüyor.
Ve son dönem örneklere baktığımız zaman e, işte kişilerin tedavi imkanları ortadan kalktıktan sonra, yani işte e, bırakıldık, bırakıldığı gece hayatını kaybeden ya da bırakıldıktan yirmi dört saat hayatını kaybeden ya da işte ilk on beş gün içerisinde hayatını kaybeden e, mahpuslar oldu.
Peki böyle kaç tutuklu ve hükümlü var?
Hapishanelerle çalışırken aslında en temel sorunlarımızdan biri e, bizim şeffaf bilgiye ulaşmakta sorun yaşamamız. E, biz hapishanelerde şu an kaç tane ağır hasta mahpus var? Bunların hastalık durumları nedir? E, bunların kaçı kanser hastasıdır? E, kaçıncı evrededir gibi sorularımıza maalesef cevap alamıyoruz.
Tıbbi onkoloji uzmanı Halis Yerlikaya, kanserin tedavisinde üst düzey bakım gerektiğini ve bunun cezaevinde mümkün olmadığını söylüyor.
Kanser hastalarının tedavileri e, özel bir gereksinim içerisinde e, beslenme ve enfeksiyondan korunma başta olmak üzere e, sürekli bir tedavi gereksinimleri bulunmaktadır. Dolayısıyla cezaevi koşullarında zaten normal e, kişilerin de yaşayamayacakları, normal kişilerin de tedaviye erişemeyecekleri koşullarda kanser hastalarının e, bu tedavilere ulaşmaları mümkün değildir.
Yerlikaya, aksi halde ölümler yaşandığını ifade ediyor.
Bu yapılmadığı durumda ne yazık ki çok sayıda örneğine rastlandığımız gibi ölümle sonuçlanan bir takım sonuçlarla karşı karşıya kalmaktayız.
İnsan Hakları Derneği'ne göre ülke genelindeki cezaevlerinde altı yüz dördü ağır olmak üzere bin altı yüz beş hasta tutuklu ve hükümlü bulunuyor. Yerlikaya da Korkut da Adalet Bakanlığı'nı konuyu hassasiyetle incelemeye çağırıyor.
Türkiye'de Eylül ayında enflasyon arttı ve son ayların en yüksek seviyesine ulaştı. Hayat pahalılığı vatandaşları kara kara düşündürüyor. Merkez Bankası'nın bu ay tekrar faiz indirimine gitmesinin hem kurlardaki artışı hem de enflasyonu tırmandıracağı uyarısı yapılıyor. Peki bu vatandaşları nasıl etkiler? Ekonomist Erdal Sağlam'a sorduk.
Türkiye'de Eylül ayında yıllık enflasyon bir önceki yılın aynı ayına göre yüzde on dokuz virgül elli sekiz artış kaydederek son otuz ayın zirvesine çıktı. En yüksek fiyat artışı gıda ve alkolsüz içeceklerle ev eşyası grubunda oldu. Ekonomist Erdal Sağlam'a göre açıklanan rakamlar hükümetin enflasyonun yıl sonuna dek düşeceği yönündeki beklentisine uymuyor.
E, Eylül ayı enflasyonuna bakıldığı zaman Merkez Bankası'nın baz almaya başladığı çekirdek enflasyonun da yükselmeye başladığını görüyoruz. E, artı olarak bakıldığında gıda enflasyonun yükseldiği, bundan sonra da yükseleceğini, çünkü mevsimsel faktörlerle e, her yıl bu dönemde yükseldiğini söylemek mümkün. Enerji fiyatları çok fazla yükseliyor. E, şimdiye kadar akaryakıtta e, Vergiden feragat ederek e, tüketiciye bu zamların hepsi yansıtılmadı. Ama artık e, sonuna gelindi vergiden yapılan fedakarlığın. O yüzden Ekim'den sonra bunların da tüketiciye yansıması bekleniyor.
Doğalgazda sanayiye yapılan zammın da yakında tüketiciye yansıyacağını söyleyen Sağlam, özetle enflasyonun artmaya devam edeceğini vurguluyor. Peki bu gelişme Merkez Bankası'nın faiz kararını nasıl etkileyecek? Sağlam, Merkez Bankası Ekim ayında faiz indirimine ara verdirirse piyasalar sakinleşebilir diyor ve ekliyor.
Ama faiz indirimleri devam ederse kurdaki sıçramalar kaçınılmaz gibi gözüküyor. Yani yeni artışlar olacak kurda. Buna bağlı olarak da enflasyondaki artış trendi devam edecek gibi gözüküyor. Eğer indirimler devam ederse. Bu takdirde de yüzde yirminin üzerine çıkan bir enflasyon görebiliriz. Sonuç olarak ne olur derseniz, erken başlayan faiz indirimleri makro dengeler aşırı ısınacağı için ve dengesizlik iyice artacağı için e, faiz indirimleri gelecek yılın daha başlarında yeni faiz artışlarına neden olabilir. Bu yanlış kararın faturası elbette halka çıkacak.
Sağlam, bütün bu gelişmelere rağmen piyasalarda Merkez Bankası'nın Ekim ayında da faiz indireceği yönünde bir beklentinin hakim olduğunu söylüyor.
Yabancı bankaların yaptıkları raporlarda, açıkladıkları raporlarda da sıfır yetmiş beş ya da bir puanlık indirimlerle devam edileceği tahmin ediliyor. Çünkü Cumhurbaşkanı'nın bu konuda ısrarlı olduğu söyleniyor. Yıl sonunda da yüzde on beş on altı bir politika faizine inileceği yolunda beklenti var. Ancak hesapların karıştığını düşünüyorum ben. Merkez Bankası'nın da riskin çok yükselmesi üzerine hiç olmazsa Ekim'de indirimlere e, ara verilmesi yönünde e, Cumhurbaşkanı'nı ikna etmeye çalışacağını tahmin ediyorum. İkna eder mi etmez mi bilinmiyor. Fakat e, artık ihracatçılar bile kurdaki yüksek kuru istiyorlar ama kurdaki sürekli yükselişin kendilerine zarar vereceğini söylüyorlar.
Sağlam, faiz indirimleri olması halinde kurlardaki sıçramanın kaçınılmaz olacağını ve bu durum diğer maliyetleri de etkileyeceği için ihracata olumsuz yansıyabileceğini vurguluyor.
İlköğretim ve liselerde yüz yüze eğitimin başlamasının üzerinden bir ay geçti. Pandemi koşulları nedeniyle bazı veliler eğitime ara verileceği endişesini taşırken bazıları ise önlemlerin yeterli olup olmadığını sorguluyor. Peki kaç sınıf karantinaya alındı, kaç çocuk yüz yüze eğitime katılabildi? D W Haber yüz yüze eğitimde dört haftanın bilançosunu hem eğitimcilerle hem de velilerle konuştu.
Yaklaşık iki yıl süren pandemi arasının ardından altı Eylül'de okullarda yüz yüze eğitim başladı. Ancak pandemi sona ermedi. Covid on dokuz vakaları görülen sınıflarda eğitime ara verildi. Milli Eğitim Bakanlığı okulların topluca kapanmasının söz konusu olmadığını duyurdu. Sağlık Bakanlığı öğrencilerin karantina süresini on dört günden on güne düşürdü. Yetkililer tedbirlerin tam olduğunu söylese de veliler tersini düşünüyor.
Bu e, süreç velileri kaygılandırıyor ama daha çok kaygılandığımız şey e, salgında alınamayan bu önlemler e, bu e, salgın miktarının artmasına neden oluyor. E, buna dair bizim taleplerimiz vardı. Bu taleplerin hayata geçirilmesi elzem. Hayata geçirilmediği her vakit e, bu e, salgındaki artış devam edecektir.
Öğrenci Veli Derneği'ne göre sayılar korkutucu. altı bine yakın sınıfta karantina ilan edilirken yüz elli beş bine yakın öğrenci yüz yüze eğitime devam edemedi. Yılmaz'ın verdiği bilgilere göre yalnızca Edirne merkezde en az kırk dört sınıf karantinada. Edirne yetmiş beşinci yıl İlkokulu'nda on üç öğrenciye yapılan test sonucunda on öğrenciye Covid on dokuz pozitif tanısı kondu. Peki neler yapılmalı?
Bir an önce e, sınıfların seyreltilmesine yönelik ikili eğitim ve hafta sonunun değerlendirilmesi, e, sınıfların, dersliklerin havalandırılması, basit bir yöntemle hemen e, çift açılır pencere mekanizmalarının yapılması, hiç açılmayan pencerelerin e, tekrar hayata geçirilmesi, işler hale getirilmesi. Çünkü çok e, yoksul, e, çok e, yoksun bırakılmış okullar var.
Pandemide okullarda hijyenin sağlanması çok önemli. Milli Eğitim Bakanlığı verilerine göre ilkokul ve lise düzeyinde yetmiş bin okul mevcut ve yirmi yedi bin ek kadrolu personel var. Temizlik ve diğer hizmetleri gören personel sayısı ise çok düşük.
Okullar hiç doğru dürüst temizlenmiyor. Çok büyük sorunlar var hijyene yönelik. Bunun için atanması gereken personelin bir an önce atanması gerekiyor.
Bu şartlar altında da veliler kaygılı, birçoğu çocuklarını okula mecburen göndermek zorunda olduğunu dile getiriyor.
Benim oğlum ikinci sınıfta. Geçen sene zaten çok zor bir süreç geçirdik. Birinci sınıf olması sebebiyle. E, yani sınav gruplarının haricinde bence en çok zorlanan gruptu ilkokul birinci sınıflar. Bu sene de e, birinci sınıfın tekrarıyla başladık ama ikinci sınıfta da yine zorlanmaya devam ediyoruz. Çünkü e, bu pandemiden dolayı hem tedirginiz okula göndermekte ama göndermesek ne yapacağız?
Eğitimciler de yeterli önlemlerin alınmadan okulların açıldığının altını çiziyor.
Ve bu eğitim öğretim yılı da yine yeterli önlemler alınmadan açıldı. Şu anda karantina sınıf bazlı gerçekleştiği için yüz yüze eğitimin sürdürülebilirliği yönünde bir algı var. Ancak bizim Gerçekliğimizde ard arda sınıflar kapanıyor, karantinaya alınıyor. Her geçen gün pozitif tanısı konulan öğrencilerimizin sayısı artıyor. Yüz yüze eğitimin sürdürülebilir olduğunu söylemek mümkün değil.
Milli Eğitim Bakanı Özer dün yaptığı bir açıklamada okulların kesinlikle kapanmayacağını ancak sınıfların kapanacağını söyledi. Ayrıca Türkiye'de kapalı sınıf sayısının toplam sınıf sayısının oranına göre yüzde bir olduğunu hatırlattı.
Pandemide yüz yüze eğitimin bir aylık bilançosu haberiyle noktalıyoruz bültenimizi. D W Haber yarın günün gelişmeleriyle aynı saatte sizlerle olacak. Hoşça kalın.